Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok kısa bir sürede hazırlayabileceğiniz şahane bir tatlı tarifiyle karşınızdayım. Bu tarifi ben çok kısa bir süre içerisinde hazırladım. Buyurun hiç beklemeden yapımına başlayalım. 200 gram kadar tereyağını eritelim. Erimiş olan tereyağının içerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edip kenara alalım. Daha sonra şerbetini hazırlamaya başlayalım. Şerbeti için 4 su bardağı toz şekeri ve 4 su bardağı suyu derin bir tencerenin içerisine aktarıyorum. Şeker eriyene kadar karıştıralım. Daha sonra kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başlayan şerbetin içerisine çeyrek limonun suyunu ve çeyrek limonun kendisini ilave ediyorum. Bu şekilde en az yarım saat kadar kaynamaya bırakalım. Tatlımızın yapımına başlıyorum. Bu ölçüler için 12 adet baklavalık yufka, 400-450 gram kadar da kadayıf kullanıyorum. Bir tane baklavalık yufkayı masanın üzerine serdim. Bir fırça yardımıyla tereyağını gezdiriyorum. Tereyağını eşit bir şekilde sürdükten sonra üzerine bir kat daha baklavalık yufkayı seriyorum. Tekrardan üzerine tereyağı gezdireceğim. Bu arada baklavalık yufkalarımızın üzerini mutlaka temiz bir bez ile kapatalım kurumaması için. Uç kısımlarında boşluk kalacak şekilde üzerine göz kararı kadayıf serpiştirelim. Kadayıfların üzerine de robotta iri çekilmiş bir avuç kadar ceviz ilave ediyorum. Ve rulo şeklinde sarmaya başlıyorum. Gevşek olmayacak şekilde, çok da sıkı olmasın. Saralım. Kenar kısımlarının boş kaldığını fark ettim. O kısımlara biraz daha kadayıf serpiştirdim ve rulo şeklinde sarmaya devam ediyorum.
Bütün yufkalar ve kadayıflar bitene kadar yine aynı işleme devam ediyorum. Baklavalık yufkaları ikişerli olacak şekilde üst üste getiriyorum. Ara katlarını yağlayarak ortasına kadayıf ve ceviz serpiştirip rulo şeklinde sarıyorum. Bu kadar çok kolay ve çok basit bir tarif. Bu arada videolarımı beğeniyor ve devamı gelsin istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zil tuşuna basarak tüm tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Hatta benden yapmamı istediğiniz tarifleri de yorum kısmına yazabilirsiniz. Rulo şeklinde yuvarladığımız tatlıları iki parmak kalınlığında bir bıçak yardımıyla keselim. Daha sonra tepsiye aktaracağız. Bu arada tepsiyi yağlamamıza gerek yok. Videonun ilerleyen kısımlarında da göreceksiniz.
Diğer tepsinin büyük geldiğini düşündüğüm için 32 santimlik yuvarlak bir tepsiye aktarıyorum tatlıları. Kalan tereyağını tatlıların üzerine gezdirelim. Bu arada çok önemli bir püf noktası söylemek istiyorum. Tereyağının dibinde kalan tortuyu kesinlikle tatlınızın üzerine gezdirmeyin. Baklava tariflerinde de olduğu gibi tatlınızın üzerinde hoş olmayan siyah görüntülere sebep olabilir. Bu yüzden altındaki tortuyu ya süzün ya da benim gibi dikkatli bir şekilde üstteki yağı değdirmeden alın. Tatlımızı önceden ısıtılmış alt üst ayar 200 derecelik fırında kızarana kadar pişirmeye gönderelim. Benim fırınımda yaklaşık 40 dakika gibi bir sürede çok güzel bir şekilde kızardı. Tatlının ilk sıcaklığı çıktı. Bir 10 dakika bekledim. Şerbet de neredeyse soğuğa yakın, ılık kıvamda. Tatlının üzerine şerbeti eşit bir şekilde gezdiriyorum. Daha çıtır bir kıvam elde etmek istiyorsanız şerbetiniz soğuk olsun. Tatlınızın da ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyin. Daha sonra şerbetini ilave edin. Bu sayede daha çıtır bir kıvam elde etmiş olursunuz. Ama daha yumuşak bir kıvamda olsun istiyorsanız ilk sıcaklığının çıkmasını beklemeden şerbetini ilave edebilirsiniz. Son olarak toz fıstık ve hindistan cevizi ile süslüyorum. Tatlımız tüm güzelliğiyle servise hazır. Şerbetini çektikten sonra servis edebilirsiniz. Benim çok fazla vaktim olmadığı için çok fazla beklemedim. Hemen sizlere kıvamını göstermek istiyorum.
Çıtır mı çıtır şahane bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.